Herkese merhaba dostlar. Ee, Wormhole'de explo yapıyorum. Ee, bir tane Ghost City'ye denk geldim Wormhole'deki. Şurada Superior isimli başlıyor. Bakın görüyorsunuz. Bir gidelim. Ee, daha önce bir tane açmıştık. Ee, bakalım bundan ne alacağız görelim.
Warp drive active.
Şöyle bir safe nokta alalım kendimize. Evet, N P C'ler gelecek. N P C'ler gelmeden hemen taramaya başlayalım arkadaşlar. kırk altı milyon var. iki yüz elli beş milyon var. Şu para etmez. Tamam, şu ikisini hemen bir alalım. Evet, iki yüz elli beş milyon aldık. Şu kırk altı milyon da bir almak istiyorum da. Bakalım, mesafe uzak biraz, umarım yakalanmayız ya. Heh, buldum. Güzel. Tamamdır. Şöyle safe noktamıza gidelim. Yeterli bence arkadaşlar.
Warp drive active.
Daha fazla zorlamayalım. Evet. Ne aldık? Bir kırk altı milyon aldık. Bir de iki yüz elli beş milyondu. Evet. E, gayet güzel. Yani bir üç yüz milyonluk bir şey aldık. Yani birkaç dakikanın içinde. Ee, bu Wormhole'deki ghost siteler daha fazla kazandırıyor arkadaşlarım. Ee, bir de açması biraz daha zor geldi bana. Hani öyle söyleyebilirim. Hani diğer Nullsec'tekine göre mesela Nullsec'teki bir Ghost City'ye göre açması biraz daha zor sanki, öyle geldi bana. Yani şu parça bayağı para ediyormuş ya. Neyde kullanılıyor acaba?
Şunun yap yani yapım malzemesinde kullanılıyormuş. Hani bu neyde kullanılıyor inanın bilmiyorum. Hmm. O da şunları yapmakta mı kullanılıyor? Her neyse arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yani <clears throat> denk gelirseniz böyle güzel paralar kazandırabiliyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.